Merhaba arkadaşlar, e, size çok güzel bir animasyon buldum. P E T Colorado ve in, e, linkini e, alta atacağım. Oradan gerçekten kullanabilirsiniz. Çok güzel bir animasyon. E, burada gaz yasalarını, basıncın, hacmin, gazın miktarının basınca, hacme etkisi nasıl oluyor? Bunların hepsini ısıtma, soğutma e, görebileceğiniz bir animasyon. Hadi isterseniz başlayalım. Bakın gerçekten çok güzel, eğlenceli de. Şimdi bir kap var. Bakın bu kapta ne, ne gibi durumlar var? Bakın kabın tepesini açabiliyorsunuz. Burada içeriye gaz göndereceğiz biraz sonra. Gazın bir kısmını boşaltabiliyorsunuz. Şurada sıcaklığı görebiliyorsunuz Celsius olarak. Kelvin olarak da var. Şurada kabı sağa sola hareket ettirerek hacmini oynayabiliyorsunuz. Şurada ısıtabiliyorsunuz ya da soğutabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Ee, şurada da içeriye gaz gönderebiliyorsunuz. Küçük gazlar veya daha büyük mol kütleli gazlar gibi. Mesela e, ben içeriye bir miktar daha büyük böyle gazlardan ekleyeyim. Bakın bir basınç oluştu, görüyor musunuz? Sıcaklık yirmi yedi derece. Basınç yaklaşık e, sekiz civarında. Biraz sonra zaten basınç dengelenecek. Tamam. Bakın şu anda yedi virgül sekiz, sekiz virgül civarında, o civarlarda değişiyor. Biz kabın sıcaklığını artıralım. Sıcaklık arttığı zaman taneciklerin ortalama kinetik enerjilerinin bir artış göreceksiniz. Hızları da artacak ve kaba yaptıkları, birim zamanda yaptıkları çarpma sayısı arttığı için kaptaki basınç da artacaktır. Bakın artacaktır. Yaklaşık sekiz gibi, sıcaklığımız yirmi yedi derece. Ben kabı ısıtıyorum şu anda. O sıcaklığı iki yüz dokuz dereceye çıkardım bakın. Basınç da on iki virgül on üçlere yaklaştı atmosfer olarak. Hadi biraz daha ısıtalım. Oo, dört yüz yetmiş üç derece yaptım. Bakın gaz molekülleri daha da hızlı hareket etmeye başladılar. Basınç da yaklaşık yirmi atmosferlere kadar çıktı. Hadi soğutalım. Soğuttum, soğuttum. Soğutulduğu zaman taneciklerin ortalama kinetik enerjileri bakın e, azalıyor. Gördüğünüz gibi gazların hareketi de yavaşladı. Kaba yaptıkları basınçta da bir düşüş oldu gördüğünüz gibi. Ben diyorum ki kaba biraz daha gaz ekleyelim. Bakın içeriye biraz daha gaz ekledim. Gördüğünüz gibi basınç artmaya başladı. Basıncı artırmak için ne yapabilirim mesela? Şunu yapabilirim. Kabın hacmini biraz daraltalım. Bakın kabın hacmini küçültüyorum. Kabın hacmi küçüldüğü zaman birim hacimdeki gaz taneciğin sayısı artıyor. O da kaptaki basıncın artmasını sağladı bakın. Şu anda yaklaşık beş atmosfer oldu. Hadi biraz ısıtalım bakalım ne olacak. Biraz daha ısıtalım, ısıtalım, ısıtalım. Isıtıyorum. Eksilerdeydi bakın, şu anda sıcaklık yine artılara çıktı. Deli gibi bir sıcaklık yapıyorum. Biraz daha yaparsak kap patlayacak ama. Hadi kapı patlatalım mı gençler? Bakalım kaç atmosfere dayanık, dayanıklıymış. Artırdım, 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 artırdım. Oo, kap patladı, iki yüzlere çıktı. Gazlar da kaçmaya başladı. Kapı kapatalım.
Ee, yüz on sekizlerde. İçeriye başka bir gaz ekleyelim. Daha küçük bir gaz bakın. Oo, bu gazlar daha da hızlı hareket etmeye başladı. Kap yine patladı ama. İçeriye gaz eklediğimiz zaman tabii ki basınç arttı. Görüyor musunuz? Bu kırmızı olanlar daha küçük mol kütleli gazlar. Daha hızlı hareket ediyorlar. Maviler daha büyük mol kütleli gazlar. Gördüğünüz gibi deli gibi çarpıyorlar. Sıcaklığı biraz azaltalım. Biraz sakin hareket etsinler, değil mi? Şöyle o gazları da daha rahat görebiliyoruz bakın gördüğünüz gibi. Ya içerideki biraz gazı boşaltalım. Bakın kabı açıyorum. Dışarı kaçan gaz daha çok kırmızı gaz oluyor. Neden? Daha küçük mol kütleli gaz. Küçük mol kütleli gazlar e, daha hızlı hareket ederler. O yüzden kaçan gazın büyük kısmı gördüğünüz gibi kırmızı gaz oluyor. Kabı artık kapatalım. Başka ne yapılabilir? Ee, burada bazı şeyleri sabit tutup diğerlerini değiştirebilirsiniz. Mesela sıcaklığı sabit tuttum ben. Basıncı ne yapıyorum şu anda ben? Basıncı bakın artırıyorum, artırıyorum. Hacmi küçülttüm. Bakın basıncı artırıyorum. Hacim bu kadar küçülebiliyormuş. dört virgül iki A T M'ye kadar yapmış oldu. Şu anda sıcaklığı sabit tuttum. İçeriye biraz daha gaz ekledim. Ekledim, ekledim, ekledim. Kırmızı gaz. Artık tabii ki basınç artacak. Bu yüz civarında atmosfere dayanıklıydı galiba. Biraz daha artıralım. İçeriye gaz ekleyelim. Deli gibi gaz ekliyorum bakın içeriye. Gördüğünüz gibi sıcaklığı bakın görüyor musunuz? Kap neredeyse patladı patlayacak. Hiçbir şeyi sabit tutmayalım. Hadi ısıtalım. Kabı patlatalım. Benden bu kadar. Siz kendiniz evinizde oynayın. Gerçekten çok eğlenceli. Sesi bilmiyorum, açmadım ama sesi de deneyip bir şeyler yapabilirsiniz. Stopwatch demiş. Ha, bu süreyle alakalı. Ee, burada süreyi de gösteriyor. Collision counter burada da çarpma sayısını gösteriyor gençler. Duvarlara e, ne kadar bir çarpma olduğuna dair. Görüyor musunuz? Çarpma sayısı çok fazla. İsterseniz biraz kabın kapağını açalım. Gazı kaçıralım. Hatta bir de ısıtalım, daha da gaz dışarı kaçsın. Çarpma sayısını biraz azaltmış olalım. İşte dediğim gibi siz bunlarla oynayabilirsiniz. Gerçekten çok eğlenceli. Bayağı eğlenceli. Şu width dediği de herhalde e, şey kabın hacmini ayarlayabiliyorsunuz. Hatta buradaki hacim basınç ilişkisini de direkt kağıda yazıp da yapabilirsiniz. İşte e, oranın yüksekliği işte nanometre olarak vermiş mesela. Onu hacim olarak alıp basınçla ters orantılı mı doğru orantılı mı olduğunu görebilirsiniz. Biz ters orantılı olduğunu biliyoruz. Hacim küçüldükçe basınç artar. Tam e, ters orantı. Sıcaklıkla basıncın doğru orantılı olduğunu biliyorsunuz. Burada Kelvin dereceyi seçerek e, buradaki basınç değerini hesaplayabilirsiniz. Sizin için güzel bir deney olacaktır. Öneririm. Görüşmek dileğiyle. Linkini de tekrar koyacağım. Tekrar söylüyorum. F E T Colorado e, kimya animasyonları dediğiniz zaman gelecektir ama ben linkini alta yazacağım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.